De tecrübesi de yok o konuda. Şimdi Özge tahmin ediyorum çok seyahate gitmiştir.
Tabii.
Pascal'ın bir uçağı var. Gitmeden önce onun bir görüntüleri var. Onu seyrettirmek istiyorum ben. Biz finalden sonra bir parti yaptık. Partiyi pazartesi akşamı yayınlayacağız görüntülerini daha uzun süreli ama Pascal'ın hazır buradayken çok kısa bir Pascal'ı eğlenirken seyredelim. Evet, haftalar boyu Survivor'da çok zor şartlarda yaşadı. Fakat sonunda final gecesi beraberdik. Kaybetse de Pascal gönülleri kazandı Survivor'da ve final gecesi o partide bayağı eğlendi. İşte Pascal'ın eğlence görüntüleri.
ANX, El Orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza.
Tayfun önde. Tayfun'un takımı kazandı. Kazandı. Kazanıyor, kazandı. Tayfun kazandı.